Anne! Ya ne yapıyorsunuz ya? Sana baksana.
Ne?
Dedim ki tıraşın oldu bilmem ne falan. Arkadaş.
Parladı cina. Cila
Ya dur dur, niye anlattın bunu böyle?
<laughs> Niye bilmiyorum oğlum anlattın? Yoksa bende gözün mü var?
Yok vallahi yok ya. Her neyse. Dur abi dur dur. <laughs> Aynen haberi var diyeceğim. Eyvah. Eyvah.
Kılıbık mı bu?
Eyvah. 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 Vallahi Hatice.
E kaldık üç kişi. Desene gözünü seveyim ya.
E kaldık üç kişi. Dur bir dakika, ben şu repliğe bakayım. Ben de
3, 2, 1, sahne 5. Bölüm 4, motor.
Böyle sorular mı olmalı yani? Abi desene gözünü seveyim ya. Delireceğim seni burada ya.
Bu arada. Ben sonraki şey
Hepimiz kardeşiz.
Kim başlıyor?
<laughs>
Ya ben zaten en büyük hayallerimden birini bungee jumping yapmak, bir de dönerci açmaktı. Bungee jumping yaptım. Şimdi dönerci açmak.
Yani uzaylılarla bir bağlantısı yok konunun, değil mi?
Şaka yapıyorsun ya. Pek sevmiyorum. Damak tadım uyuşmuyor. Daha çok kahveciyim diyebiliriz.
Getireyim mi sana kahve?
Yo, iyiyim ben böyle. Sağ ol teklifin için.
Tamam, artık ciddileşelim. Herkesin işi gücü var çünkü.
Ne oldu lan?
Ben gülmemek için burada zorlanıyorum. Gülüyorsun.
Ya İlhan ona gülüyorum.
Niye gülüyorsun şimdi bu?
Sesi değişti ona göre.
Ay bu.
Ben herhalde sıra bende.
Evet Erdem, sen de.
Tamam. Adım Erdem. 21 yaşındayım. Yani Bu kadar.
Bitti ya. Zaten bitti abi.
İnşallah benim telefonum öyle bir program yüklemedi.
Seninkinde de var bende. Seninkini de yükledim. <laughs> Seninkini de yükledim.
Hocam, hocam, hocam ben söyleyecektim orada.
Ne oldu lan?
Kız deminden beri kıvranıyor. Abi bana da gelsin diye.
Ben de söyleyeceğim.
Hocam ben siz dediniz ya sizi korumam gerek falan.
Haklı diyecek.
He, gir.
Ya baban haklı.
Bu arada ben var ya ben görünmüyorum.
Hocam durmuyorsunuz ki
Durun
Ya çok güzel gidiyor.
gülüyorsunuz.
Boş ver, boş ver.
Ben görünmüyorum.
Çok iyi gidiyor.
Ay neyin içindeyim ben ya?
Bütün garezin bana yani. Ha? İstersen.
Ben çok erken girdim.
Olsun ne güzel kıvır.
Ama toplayacaktı o ya.
Tamam dursana. Topu çektik. Sen niye oynuyorsun video?
Topladık.
Yok ne bileyim unuttum ben bir an, çok özür dilerim.
Tamam devam etsin ya.
Yok yok, devam olmaz burada.
Olsun tamam.
Burada olmaz.
Sonra 2 gün sonra kendimi intihar ederim.
Aldım.
Ne oldu?
Nereden bileyim, manyak bir şey söyleyecekmiş.
Arkadaşlar, çay için. Çay dostunuzdur. Kalem de çalışmıyor. <laughs> Zaten bir şey diyecektim de.